Tüm Yarıştayız izleyicilerine selamlar. Ben size yarınki Devirli Urfa programında kurgunuzda olması gereken birer ikişer isimden bahsedeceğim. Bir de birinci altılı için kolay kazanmasını beklediğim bir bankom olacak. Bankoma gelince üçüncü koşuda yedili plasenin ilk ayağında bir numaralı Kaptan Bey. Yani son pozisyonu çok gösterişli bir şekilde birini bir sıfır sitelerin içerisinde kazandı. Bu ismin yeri burası değil. Yani üstüne koyarak gidecek ve daha iyi illerde daha iyi sonuçlar alacağını düşündüğüm Kaptan Bey. Yedili plase için ve birinci altı için banko olarak öneriyorum. Devirli altılıya geçtiğimiz zamanda ise günün ikinci ayağında zorlu koşuda kurgularınızda, kuponlarınızda olması gereken bir isimden bahsedeceğim. altı numaralı Akkraliçe son koşusunda anlık bir sıkıntı yaşadı. Jockey'i direkt enseye bastı. Fazla üzmedi. Döndü geldi. Bu kez daha iyi durumda olan Akkraliçe önlere yakın giderse kazanan olabilir. Son olarak da süratli geçmesini beklediğim koşuda dördüncü ayakta dört numaralı Kara Şimşek sonlarda yapacağı etkili atakları ile kazanan isim olabilir. Herkese bol şanslar diliyorum.